Singapur'dan gelen ördekli çantamda ne var? Hocam iş için Singapur'a gitti. Bana şöyle ördekli bir çanta almış. İçinde doldurup getirmiş. Lay's almış. Yine Pringles gibi sadece daha az yağ var. Bu mesela barbekülüymüş. Çikolatalar getirmiş. Anahtarlıklar almış. Hediye ederiz belki diye. Anahtarlık çok güzel. Klasik her yerde olan magnetlerden. En güzeli bu. Bu da şöyle. Bu çok güzel. Bunu çok beğendim. Kokulu mumları çok severim. Kocam da öyle kokulu mumlar almış. İçi de böyle. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Böyle 5 tane kocam almış. <laughs> Aynalar. Çok güzeller. Dırıt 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 dırıt. Mum almış. Çok güzel. Delireceğim. Şimdi Umut gezerken demiş ki ya biz eve sushi söylersek nasıl yiyeceğiz? Bunlarla yiyeceğiz. Sunumculuk. Bakın. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Bizi bir çek. Ben de arabamız için ördekler almıştım. Ördek ailesi tamamlandı.